Bazısı da nezir yapar hani. Efendim falan olursa böyle şey nezir. Aman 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 aman. Nezir de tersine insan kendine vuracak bir kılıçtır. Efendim falan işim olursa şey keseceğim, kan akıtacağım. Ondan sonra kıyma, sucuk yapacağım onu. Bilmem efendim falan olursa falan yukarıdaki türbeye mum dikeceğim. Bilmem mi? Böyle nezir olmaz. Ya ilahi, şu işim benim olursa, yani olmasa yapmayacağım değil. Zaten öyle bir Allah'la şey olmaz. Ya ilahi şu işi yapıver, bir Yasin-i Şerif okuyacağım. Yani yapmazsan okumayacağım demek değildir. Yedi kudret senin elindedir. İster yaparsın, ister yapmazsın. Ben rica ediyorum. Yaparsan teşekkür edeceğim ama bir de Yasin'le teşekkür edeceğim demektir. Falan işim olursa falan mescit veyahut falan türbe kapısında duran fukaraya yemek vereceğim, para vereceğim. Mescide değil, türbeye değil. Çok dikkat buyurun. Yukarıda çıkıp Şeyh Alaeddin türbesine, Hüdebali türbesine efendim bir şey yapacağım. Aa! O türbe etrafında o mübareğin ruhaniyetine sığınmış fakirlere para dağıtacağım, yemek vereceğim. Nezir ve sadaka canlıya verilir efendiler. Canlıya, canlıya. Sapıtmayın. O kadar sapıtmıştırlar ki elimizde ilmihal denilen bir takım kitaplar var. İçine saçmalar da girmiştir. Oh, Allah kelamı değildir, dikkat buyurun. Bir söyle, İslamiyet'in o kadar güzelliği, o kadar ulvi, rengarenk güzelliği vardır ki bunun ulvi hakikatlerini anlamak, başını secdede böyle sürüp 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 gerisini yüzen insan bilir.
Gece uyumayıp da Cenab-ı Allah'a ya ilahi, ya ilahi diyen bağıran insan bilir. İslamiyet'in ulvi hakikatleri, içki masaları, maddenin mülevves mühitleri, haram içinde yüzen Allah ve Resulü'nün ne demek olduğunu bilmeyen kafalara anlatmıyoruz biz burada bunları. Cehl içinde, elinde zebani tokmağı, cenneti kimseye vermez, sağa döndün kafir, sola döndün kafir, şunu yaptın zındık, bunu yaptın günah diye ötekinden berikinden para koparmak kaygısında salyaları akan bazı zavallı kılıklılara da öğretmek niyetinde değilim lakırdılarımı. Leş böceğinin, pislik sineğinin gül veya bal üstünde işi nedir? Zaten oralara konmazlar. Konduğunu gördünüz mü? İşittiniz mi? Yapışıp kalırlar be birader. Sinek bala şey etti mi yapışıp kalır. Bala ama arı konarsa yine kalkmasını bilir. Arı da sinek cinsinden, sinek de arı cinsinden. Arının leş üzerine konduğunu gördünüz mü, işittiniz mi? Arıcılar vardır işinizde, yoktur. Onların işi hep çiçeklerdedir. Leş yiyen böcek vücudundan pislik çıkarır. Çiçek yiyen ise varı aracından asel, aseli musaffa, bal çıkarır. Bal, bal. Arada deryalar kadar fark, gökler kadar azamet gizlidir. Anlayana ana. Bizim sözlerimiz, buradaki lakırdılarımız, gül kokan bir ceset, semalar kadar temiz bir ruh, büyük nehirler gibi coşkun, iç alemleri oranları, başını secdeye koyanlar için lakırdı ediyorum ben. Şişmeyi semizlik sanan, Valla bizim işimiz yok. Herif böbreğini bozmuş, kalbi büyümüş, şişmiş her taraf. Sersem anlamıyor, diyor ki ben temizledim diyor. Onlarla benim işim yok. Boş lakırdılara da aziz cemaat aldırmayınız. Buğdayınızı çorak yere ekmeyiniz.
İyi ve fena hükümler insanların idrakine göredir. Dikenden gül, gübreden buğday çıktığı zaman güzel ve kötü hükümler değişir. Gübrenin içinden bakarsın gül çıkar, bir de buğday çıkar. Vay anasını der. O zaman ona güzel der. Belli olmaz. Onun için bir ayet-i kerimede sîmâuhum fî vucûhum min eseris sucûd. Secde edenlerin yüzlerinde nişan vardır diyor, nişan. Ama bu nişanları hemen aynaya bakıp da halının çizdiği nişan sanma. O nişan görünmez. Beyhude aynaya bakarak da nişan arama, iz arama. Alnında husule gelen halının tahriş ettiği kızarıklığı ayeti kerimedeki iz zannedip zannedersen gülünç olursun. Gurura girersin. Namazı gurur için değil, Cenab-ı Allah'a ubudiyet için yapıyorsun. Bulutun güneş ışığını örter bilirsiniz bulut. Güneş yine güneştir, yine yerindedir. Onun için insanın ruhu çıktı diye kendini üzme, ruhu veren bakidir, daimdir, ona gideceksin. İslam ölümden korkmaz. Yalnız şuna dua edin, Cenab-ı Allah ruhunuzu bir hastalıkla alsın. Ani ölümler İslam dininde mekruhtur. Hadis-i Peygamberi'de bütün insanlar dini mini falanı yok. Hepsi mümin olur, mümin olurlar. Mümin demek İslam demek değildir. Mümin evet bu doğrudur diyen adamdır. Onun için son nefeste kella izâ belegatit terâkiye ve gîle men râk. Can bu hulkuma geldiği zaman ve gîle men râk, doktor aranır. Rak doktor demek Arapça. Ve gîle men râk. Hasta artık ve zenne ennehul firâk. Hasta artık gideceğini anlar.
وَالْتَفَّتِ السَّاقِ بِالسَّاقِ. Bu sak kemikleri birbirine bulaşmaya geçti. وَالْتَفَّتِ السَّاقِ بِالسَّاقِ اِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقِ. O artık Allah'ına doğru gidiyor. O zaman hastaya aman seni kurtaralım dese bırakın beni der. Çünkü gözünden perde açılmıştır. Hakikati ha böyle imiş der. Onun için Mühiddin Arabi'nin Futuhat-ı Mekkiyesi'nin fi Esrarül Memaliketil Mülkiye babı vardır. Kitabı olan varsa yirmi birinci babın yüz doksan üçüncü sayfasındadır bu. Firavun bile şeyde boğulurken Musa'nın Allah'ını inandım demiştir. Korktuğundan mı, boğulacağından mı? Hayır efendim. Gözünden perde açıldığı için hakikati gördü. Musa doğru söylemişti. Mümin olur çünkü. Çünkü bütün insanlar İslam fıtratında doğarlar. Ölümleri de İslam fıtratıdır. Yani inanmıştır. Evet böyleymiş. Ama evet böyleymiş demekle postu kurtaramaz insan. Postu kurtaramaz.